Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Şahin Şerifoğulları.
Şahin Başkan.
Şahin Şerifoğulları.
Bence Şahin Şerifoğulları devam etmeli.
Yine Şahin Şerifoğulları devam etmeli.
Şahin Şerifoğulları.
Şahin Şerifoğulları.
Tekrardan Şahin Şerifoğlu olmasını isteriz.
Mevcut belediye başkanımız Şahin Şerifoğulları.
Şahin Şerifoğulları.
Şahin Şerifoğlu devam etsin.
Şahin Şerifoğlu.
Şahin Şerifoğlu olmalı.
Bence Şahin Şerifoğulları devam etmeli.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Şahin Şerifoğulları.
Peki Şahin Şerifoğulları'nın çalışmalarına memnun musunuz?
Çok memnunum. Çünkü Elazığ'a ben birçok zaman il dışına gidip geliyorum ve çalışmalarından memnunum. Yani yaptığı çalışmalar özellikle çevre düzeni olsun, altyapı çalışmaları olsun, birçok verdiği sözü tuttu. O yüzden ben memnunum yani.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Şahin Başkan.
Peki Şahin Başkan'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum.
Mesela hangi çalışmayı daha çok beğeniyorsunuz?
Vallahi hizmet edip de hizmetini anlatmayan tek adam. Gizli gizli hizmet eden bir adam. Ben çok memnunum. İnsanlığı da iyi. Merhametli bir insan. Ben seviyorum Şahin Başkan'ı.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Şahin Şerifoğulları.
Peki Şahin Başkan'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunuz. Adam kısıtlı imkanlara rağmen e, yine bir şeyler yapıyor yani. Geçen de geldi bizim orada mahallede bir şeyler yaptı. Parkın etrafı filan düzenlemeler yapıldı. E, imkan o kadar yani. Bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Bence Şahin Şerifoğulları devam etmeli.
Peki Şahin Başkan'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Kesinlikle adamın girmediği mahalle, e, çalışmadığı sokak, cadde yok şu anda.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Elazığ Belediye Başkanı bence yine Şahin Şerifoğulları devam etmeli.
Peki Şahin Başkan'ın çalışmasından memnun musunuz?
Çok memnunuz, evet.
Hangi çalışmalar daha çok göze geliyor? Mesela hangi çalışmasını daha çok beğeniyorsunuz?
Valla bütün çalışmalar da iyi yani, gayet güzel. Memnunuz.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Valla ben memnunum yani yine.
Şahin Başkan'dan memnunsunuz. Şahin Başkan'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Güzel, beğeniyoruz yani, kendisinde memnunum. Yani olduğu kadar yapıyor.
Devam etsin yine de.
Evet, yine memnunuz kendisinde, devam etsin.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'ndan memnun musunuz?
Çok.
Çalışmalarını beğeniyorsunuz.
Evet vallahi çok memnunuz.
Yeniden belediye başkanı seçilsin mi?
E yok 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 seçilmez. Ne? Vallahi razıyız.
E hem sen beğeniyorsan diyorsun seçilmesin.
Ha bir daha o seç.
Ya daha seçilsin.
Ha bir daha seçilsin tabii ki.
Tamam. Ee, Elazığ Belediye Başkanı sizce kim olmalı?
Şahin Şerifoğulları.
Peki çalışmasından memnun musunuz?
Çok memnunuz.
Bütün çalışmalarını beğeniyorsunuz değil mi?
Evet.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Yine her zamanki gibi Şahin Şerifoğulları.
Çalışmasından memnunsunuz.
Çok memnunum. Allah razı olsun. Valla böyle güzel bir park konusu hele yüzde yüz çocuklar için çok memnunuz. Ee, ileriki zamanlarda da inşallah devam etsin yani bütün çalışmaları için.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Yani şu anda hiçbir aday beni tatmin etmiyor. O yüzden kimsenin olmasını istemiyorum.
Peki Şahin Başkan'ın çalışmasından memnun musunuz?
Hayır, memnun değilim.
Mesela hangi yönden, neyini beğenmiyorsunuz?
Yani dışarıdan göründüğü gibi değil bence. Belediyenin içi biraz daha farklı oluyor. Dışarı bakınca çalışıyormuş gibi görünüyor ama bence öyle değil kendisi. Yaptığı çalışmaları çok beğenmiyorum.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Şahin Şerifoğlu'nu devraldığından beri takip ediyoruz, izliyoruz. Yani Elazığ adına güzel hizmetlerini gözlemliyoruz. Yani en azından bir şeyler yaptığının farkındayız yani. Onun için yine tekrardan Şahin Şerifoğlu'nun olmasını isteriz, aday olmasını.
Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, Aygün Çam, Elazığ Baskiler Dernek Başkanıyım. Aynı zamanda Türk Halk Müziği sanatçısıyım.
Başkanım, öncelikle şunu soruyoruz. Diyoruz ki sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Ee, Evet, şu anki mevcut belediye başkanımız Şahin Şerifoğulları gerçekten e, bizler yani sanatçı olarak sosyal, kültürel ve şehrin e, tarihi açısından düşünürsek gerçekten çok güzel e, çalışmalara imza attı Şahin Başkanımız. E, biliyorsunuz ben de e, yıllarca Arkeoloji Dernek Başkanlığı'nı yürüttük. Bu anlamda e, şehrin e, arkeolojisi, tarihi ve kültürü anlamda e, yani son otuz yılda yapılmayanın dört yıl içerisindeki sürede e, başkanımız gerçekleştirdi. Yani bunu e, tarafsız bir şekilde ifade ediyoruz. E, o yüzden ben e, Baskiler Dernek Başkanlığı sıfatından ziyade kendi e, şahsi görüşüm olarak e, Şahin Şerifoğulları Başkanımızın yeniden devam etmesini talep ediyoruz.
Zaten e, biliyorsunuz genç bir insan.
Evet Şahin Bey.
Gerçekten Şahin Bey yakışıyor şu an. E, bence e, hem gençliğin olması lazım hem tecrübenin de olması lazım biraz. E, ben şahsen Şahin Bey'in e, şehrimize kazandırdıklarından dolayı e, yani hayır şöyle eksikleri var mı?
Tekrar olmasını istiyor musunuz?
Var. Bunların düzelmesini istiyoruz.
Anladım. Peki çalışmalarına memnun musunuz Şahin Bey?
Çalışmalarından ben şahsen memnunum. Özellikle biz Harputluyuz. Ben aynı zamanda Sağlık İşleri Sendikası Bölge Başkanıyım. Ahmet Deniz Gürtürk. Ee, tabii ki sosyal çalışmalarından memnunuz. Fakat e, bazı eksiklikleri var mı? Var. Bunların da giderilmesini istiyoruz. Şahsen ben memnunum yani.
Şahin Başkan'dan memnun musun?
Ben memnunum. Hiç konuşmamışım da. Yani geçenlerde dernek vardı, şeyin dernek vardı, burada görüştüm. Yani ben memnunum yani.
Tekrardan aday olmasını ister misin?
İsterim.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Ee, biz Şahin Şerifoğulları olarak belediye başkanından razıyız. Hizmetler de var. Çok büyük bir önemli e, şeyler atlattı, felaketler atlattı. Pandemi olsun, Elazığ depremi olsun, bu altı Şubat depremi olsun.
altı Şubat depremi.
Yani bunlar bayağı hem ülkeyi hem de şehrimizi büyük ölçüde etkiledi. Elazığ biraz daha etkiledi. O iki depremden ziyade bir iki bin yirmi depremi var. Onun yanı sıra hiçbir işini de aksatmadı.
Hizmetlerinden de memnunuz.
Tekrar aday olması ister misiniz?
İsteriz tabii. Ben şahsen ben isterim. Memnunuz yani. E, sosyal içerikli bir adam. Yaklaşımı çok iyi. İnsanlara, çocuklara, gençlere, spor faaliyetleri olsun, e, yeşil alanlar olsun, altyapı, altyapı olsun. Tabii tabii hizmetler çok, şimdi saymakla da bitmez de. Yani toparlayacak olursak ben şayet memnunum.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'ndan memnun musun?
E valla ben Elazığ'da oturmuyorum ki memnun olayım.
Nerede oturuyorsun?
Doğru oturuyorum.
Yazık ona. E tamam, yazık ona. Buraya gelmiyor musun abla?
Geleyim.
E tamam.
Çok iyiydi.
Memnunsun değil mi?
Çok iyiydi.
Tekrardan belediye başkanı olmasını ister misin?
İsterim. O çok iyiydi. Her tarafı yapıyor.
Yapıyor değil mi?
Ya.
Hani ne yapmış?
Te Harput'u.
Buraları yapmış.
Harput'u yapmış. Yolları yapmış. Her şey yapmış.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Şahin Şerifoğulları.
Memnun musunuz?
Tabii ki memnunuz.
Tekrar aday olmasını ister misiniz?
İsterim tabii ki. Elazığ'ın çevresinde işte her taraf bölüm, yollar yaptı, her tarafa bağladı. Dürüst çalışıyor, Harput ortada. İnşallah yine Şahin Bey olur.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Şimdiki belediye başkanı olmalı.
Şahin Şerifoğulları.
Evet.
Peki çalışmasından memnun musunuz?
Çalışması güzel, hizmeti güzel. Allah var yani.
Tekrar aday olmasını ister misiniz?
Tabii tabii, ne demek. Ya şimdi bize var ya, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bize çalışan insan lazım değil, çalışmayan insan lazım. Ha gerçeğini Allah için konuşursak adamın şeyi güzel, hizmeti güzel, çalışıyor. E sonuçta e, dava çalışmak değil mi? Çalışıyor adam. Daha diğerine ne gerek var? Yani bence E, tabii tabii.
Sözün özü bu zaten diyorsun. Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı? Ya da şöyle sorayım, Şahin Şerifoğulları'nın çalışmasından memnun musunuz?
Memnun değiliz abi. Memnun değiliz.
Peki kim olmalı sizce? Aklınızda bir isim var mı?
Vallahi aklımda bir isim abi. Kim var bilmiyorum ki, kim olabilir? Vallahi aklıma gelmiyor şimdi bilemem.
Herhangi bir isim gelmiyor aklınıza. Merhabalar.
Merhabalar.
Bir soru sorabilir miyiz? Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Bence Şahin Şerifoğlu devam etsin. Hizmetlerinden memnunuz yani.
Memnunsunuz. Yeniden aday olmasını istersiniz.
Yani ben merkezde oturmuyorum. Akçakiraz'da oturuyorum da görünür şekilde hizmetlerini yani yapıyor, çalışıyor adam.
Tamam, teşekkür ederim.
Rica ederim. Hayırlı günler.
Merhabalar. Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Abi ben o konularla hiç ilgilenmiyorum. Kim olsa da boş.
Şahin Şerifoğlu'ndan memnun musunuz?
İnan ki hiç ilgilenmiyorum.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba kardeş.
Abi sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Vallahi ben bilmiyorum.
Şahin Başkan'dan memnun musun?
Ya memnunuk, şimdilik memnunuk. Yalnız Doğu kente bakmıyor. yüz metrelik yerde yüz sefer, beş yüz sefer su patladı. Ya Allah rızası için boyuna kelepçe atıyor. Kelepçeler yirmi gün gitmiyor. Yani şimdi git.
Tekrar patlıyor.
İstiklal Caddesi'nden trafonun oraya gidin bakın. Yaptılar. Ya acayip su gidiyor. Yazık, adamın içi parçalanıyor ya. Ya haberi yok. Haberi yok. Haberi olsa adam yapar.
Artık haberi oldu şimdi.
He, haberi olsa yapar. Çok hoş. Bulunmaz bir adam. Allah işini rast getirir.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi Allah'a emanet.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Yani şu anki gidişten memnunuz.
Şahin Şerifoğlu'ndan memnunsunuz.
Aynen.
Tekrar aday olmasını ister misiniz?
Tabii canım. Ne demek?
Teşekkür ederiz. Kim olmalı?
Şahin Şerifoğlu.
Devam etmesini istersiniz.
İsterim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Valla biz Şahin Şerifoğlu'nu seçtik. Bir dönem daha devam etmesi lazım. Çünkü güzel projelere imza atıyor. Ama Şahin Başkanımıza sonuna kadar sahip çıkacağız. Çıkmak zorundayız. Elazığ'ımızın geleceği için, projelerin bitirilmesi için Şahin Başkan şart.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Efendim sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Şahin Başkan'dan memnun musunuz?
Eline gelince çalışıyor.
Yeniden aday olmasını ister misiniz?
Vallahi kendi fikri artık.
Teşekkür ederiz.
Merhaba hocam.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Vallahi hocam bir bilgim yok bu ara.
Şahin Başkan'dan memnun musunuz?
Memnunum hocam.
Merhabalar. Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı? Şahin Başkan'dan memnun musunuz?
Şahin Başkan'dan memnunuz tabii ki.
Tekrar olmasını ister misiniz?
Tabii ki.
Efendim merhabalar. Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Vallahi arkadaşım, Elazığ Belediye Başkanı şu anda mevcut belediye başkanının e,
Devam etmesini ister misiniz?
iyi çalıştığını zannediyorum. E, en azından uzun yıllardan beri bu Elazığ'ın altyapısına parmak basılmamıştı. Şu anda altyapısına girmesi benim için bir artı puandır. Ha, şimdi mevcut belediye başkanı şu anda memnunum. Nasıl memnunum? Biraz önce ifade ettiğim gibi. Altyapıyı hallediyor ya. Bu çok büyük bir başarı bence.
Üst yapıdansa alt yapı daha önemli.
Çünkü belediye başkanı altyapıya el atması demek belediye başkanı intiharı demektir. Belediye, hiçbir belediye başkanı altyapıya yatırım yani el atmaz çünkü esnafı küstürür.
Görünmeyen bir yol.
Vatandaşı kızdırır. Çamur, çirkef Elazığ'da çukur, kasis at safhada olur, artar. Bunlara ki göz önüne alarak bu cesaret örneğini gösterip altyapıya hizmet ediyorsa bu benim için bir artı puandır. Ama Benim söylememle, halkın söylemesiyle belediye başkanı seçilmeyeceğini bilecek kadar da bilinçli bir vatandaşız. Çünkü biz kimi istersek isteyelim, temayül yoklaması yapılıyor milletvekili seçimlerinde, örnekler göz önünde görünüyor. Ee, şimdi bu belediye başkanından ben çok memnunum demek de belediye başkanının orada tekrar oturacağı e, garantisi vermiyor tabii ki. Ama e, gönül ister ki düzgün, çalışkan, Elazığ'ı bilen, Elazığ'ın sokaklarını bilen, mahallesini tanıyan insanlar Elazığ'a belediye başkanı olsun. Ben olmayacağıma göre kim olursa olsun.
Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Elazığ Belediye Başkanı Ramazan Görgöz olmalı.
Peki Şahin Başkan'dan memnun musun?
Valla pek ortalıkta görünmüyor Şahin Bey.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Ben e, olmalıysa Şahin Şerifoğlu olmalı.
Memnunsunuz.
Ben kendi şansım olarak memnunum.
Tekrar aday olmasını istersiniz.
İsterim.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı? Ya da Şahin Başkan'dan memnun musun?
Buraya çalışmalarında dolayı memnunuz. Ha mesela bu Cumhuriyet Meydanı gibi otopark yapmış. Üstte millet oturuyor. Çok güzel. Çalışmaları hoş.
Tekrar aday olmasını ister misin?
İsterim.
Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Elazığ'a faydalı bir kişinin olması lazım.
Şahin Başkan'dan memnun musun?
İyidir.
Tekrar aday olmasını ister misin?
Bir şey diyemem.
Teşekkür ederiz. Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Evet, şimdi şu anda adaylar belli değil ki diyelim.
Peki Şahin Başkan'dan memnun musunuz?
İyidir, fena değil.
Tekrar aday olmasını ister misiniz?
İsteriz.
Elazığ Belediye Başkanı sizce kim olmalı?
Devam etmeli.
Ya Bir isim var mı?
Devam etmeli yine bu başkan.
Şahin Başkan'dan memnunsunuz.
Evet.
Tekrar devam etmesini ister misiniz?
Evet.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Reisin emanetidir bize.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Şerifoğlu. Reis, reis reisten başka hiç kimse olabilir mi bu memleket?
Ablacığım merhaba. Şahin Başkan'dan memnun musunuz? Şahin Şerifoğulları, Elazığ Belediye Başkanı.
Ne? Memnunuz.
Devam etmesini ister misiniz?
Efendim?
Devam etmesini ister misiniz? Yeniden aday olmasını.
İsteriz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. Elazığ Belediye Başkanı sence kim olmalı? Ya da Şahin Şerifoğulları'ndan memnun musun?
Memnunuz.
Devam etmesini ister Tekrar devam etmesini istersin.
Başkanımız iyidir. İsteriz Ne demek?
Tamam, teşekkür ederiz. Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Ben siyaset...
Şahin Başkan'dan memnun muyuz?
Memnunum. Allah razı olsun. Benim siyasetten bir ilgim yok.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Bence mevcut başkanımız olmalı.
Şahin Bey memnunuz.
Tabii ki.
Devam etmesini ister misiniz?
Tabii ki memnunuz. Yaptığı işlerden de çok memnunuz. Yani projelerinden çok memnunum gerçekten.
Efendim, sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Gürsel Erol.
Gürsel Erol milletvekili ama şu anda.
Yani.
Belediye başkanından aday mı olmasını istersiniz?
Tabii isterim.
Şahin Başkan'dan memnun muyuz?
Vallahi hiç kendisini görmemişim.
Tamam, teşekkür ederim.
yani Burada esnafız ama daha bir gün dükkanımızı bile ziyaret etmemiş.
Etmemiş.
Hiç etmedi kesinlikle. Yolunda başarılar dilerim.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Şu andaki olmalı.
Devam etmesini ister
Yeter. Evet isterim.
Merhaba.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Bence Şahin Şerifoğulları devam etmeli.
Memnunsunuz yaptığı hizmetlerden.
Kesinlikle öyle.
Yeniden aday olursa?
Ki ben Elazığlı bile değilim ama kendisini çok beğeniyorum. Buraya verdiği hizmet çok güzel. Yani çoğu belediyede böyle bir şey yok.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı ya da Şahin Şerifoğulları'ndan memnun muyuz?
Efendim?
Şahin Şerifoğulları'ndan memnun muyuz? Elazığ Belediye Başkanı.
Ee, evet memnunuz.
Tekrar aday olmasını ister misiniz?
Evet isterim.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı? Aklınızda bir isim var mı? Ya da Şahin Şerifoğulları'ndan memnun muyuz?
Yani genel olarak başlarda söylenen şeylerle sonradan yapılan şeyler birbirini tutmuyor. Bu bir gerçek. Ha kim gelirse gelsin, ne partici ne de herhangi bir siyasi olarak düşünmenin de çok bir şey yok. Gelen işini yaptıktan sonra kim olursa olsun hiç önemli değil yani. Millet
İsim önemli değil diyor, çalışma önemli.
Değil, değil tabii canım, mümkün değil. Yani kim gelirse gelsin.
Efendim merhabalar. Şahin Başkan'dan memnun muyuz? Şahin Şerifoğulları.
Memnunuz. İyi çalışıyor.
Tekrar aday olmasını ister misiniz?
Yani <laughs> bilmiyorum.
Peki.
Merhaba.
Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı? Ya da Şahin Başkan'dan memnun muyuz?
Şahin Başkan'dan memnunum.
Tekrar aday olmasını ister misiniz?
İsterim.
Merhaba. Sizce Elazığ Belediye Başkanı kim olmalı?
Elazığ Belediye Başkanı yine Şahin Şerifoğulları olmalı.
Memnun muyuz?
Ben memnunum.
Tekrar aday olmasını istersiniz?
İsterim. Ben M H P'liyim. AK Parti'ye de şimdiye kadar oy vermedim ama bu adam tekrar belediye başkanı adayı olursa hiç düşünmeden vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Ama başkası olursa vermem.
Şahin Başkan'dan memnun muyuz?
Evet.
Tekrar aday olmasını ister misiniz?
Evet.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Şahin Başkan'dan memnun musun?
Ben memnunum.
Memnunuz. Kesinlikle. Çok memnunuz, evet.
Evet vallahi çok memnunuz.
Çok memnunuz.
Memnunum.
Tabii ki memnunuz.
Hizmetlerinden memnunuz yani.
Eline gelince çalışıyor.
Şahin Başkan'dan memnunuz tabii.
Çalışmalarında dolayı memnunuz.